Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün PlayStation 3'te PES 2018'de oynayacağız. Evet, vakit kaybetmeden arkadaşlar oyun planına girelim. Oyun planımızda Neymar, Mbappe, Ronaldo, Messi, Gareth Bale, Rakitic, Jordi Alba, Pepe, Pique, Dani Alves ve Buffon var. Rakip takımda gördüğünüz gibi. O zaman haydi maça. Evet arkadaşlar, Şampiyon City'ye Kırmızı Şeytanlar olarak oynuyoruz. Şampiyon City benim. Kırmızı Şeytanlar rakibimiz. Messi ile başladık. Dani Alves, Bale, Marcelo aldı, Arda Turan, Rashford, İbrahimovic, Rashford, Buffon. Buffon'dan Marcelo'ya, Rakitic, Neymar, Mbappe, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, çekti Ronaldo, açtı Ronaldo, Bale vuramadı. Carvajal, Sneijder, Mbappe, Rakitic, Messi, Cristiano Ronaldo açtı bir daha ortayı, Neymar dışarıda. Petrucci, Jordi Alba, Rashford, Pogba, Arda Turan, Marcelo'dan Rashford'a, bir daha Rashford, Dani Alves aldı. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo ile geliyoruz. Cristiano Ronaldo, Ronaldo çekti, bıraktı Messi'ye. Bale alamadı. Busquets, Messi, Mbappe, Bale aldı bu sefer. Bale faul vermedi faulü. Arda, Rashford, Ovic, Rakitic, Messi, Mbappe, Mbappe, Mbappe'den Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo açtı ortayı. Neymar, Neymar bir daha gol, gol, gol Neymar. Golün adı Neymar. 26. dakika, golün adı Neymar.
Burada Ronaldo aldı Mbappe'den. Açtı ortayı. Kafa olmadı ama vuruşu gol. Golün adı Neymar. 26. dakika Neymar'ın golüyle 1-0 öne geçtim. Van Dijk, Pogba, Arda Turan, İbrahimovic'ten Rakitic. Messi alamadı, Sneijder, Rashford. Bunlar çok kıskanç ya. <laughs> Gerçekten çok kıskanıyorlar. Onların gollerini geçiyorum. Sinirim çünkü onlara. Ronaldo, Mbappe, Mbappe, Messi aldı. Neymar çok ileri vurdu aslında. Biraz yan vursaydı Mbappe'ye gelebilirdi. Çeç'ten Jordi Alba, Carvajal, Pogba, Pique. Pique'de top. Alamadı Pique. Touch, corner olması lazım. Out verdi. Buffon. Neymar. Neymar'a kaldı top. Ronaldo. Neymar. Neymar'dan Mbappe. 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 Kalecinin üstüne. Kalecinin üstüne vurdu Mbappe. Marcelo. Taç ve ilk yarı 1-1. İkinci yarıda görüşmek üzere. Ama buraları kesmiyorum. <laughs> Buraları kesmeyeceğim. Direkt koyacağım. Mbappe'yi çıkartıyorum arkadaşlar. Lewandowski koydum. Muhammed Salah'ı Bale'la değiştirdim. Iniesta'yı Rakitic'le, Pepe'yi de Thiago Silva ile değiştirdim. Hatta Neymar'ı arkadaşlar Ronaldo ile değiştirdim. Gizli forvet oynatacağım Neymar'ı. Ve maça başlayalım. Arkadaşlar yorumlarınızı gördüm. Bugün döneceğim onlara. Dönemedim. Bugün döneceğim. Merak etmeyin. Yani hatta ben belki bu videoyu attığımda dönmüş bile olabilirim. Messi, Ronaldo, Ramos, Rashford, İbrahimovic, Marcelo, Buffon. Ronaldo. Messi. Lewandowski. Messi ayağına çarptı Messi'nin. Pogba. Arda Turan. İbrahimovic'ten Pique'nin müdahalesi. Pique ileri vurdu. Ronaldo'ya gelmedi. Arda Turan. İbrahimovic. Thiago Silva. Lewandowski. Ronaldo gelmedi Ronaldo'ya. Arda. Rashford. Ovic. Bir daha Pique'nin müdahalesi oldu. Thiago Silva yetişir mi? Dani Alves vuramadı. Marcelo. Arda. Arda. Arda'dan Ovic. Ovic. Kaleci Buffon. Korner. Tekrar izliyoruz. İşte burada aldılar. Arda. Arda'dan İbrahimovic. Pogba dokunmuş ama Buffon'un müdahalesi. Buffon. Neymar. Ramos. Bir daha Neymar. Ne oldu? Faul mi? Aa, Neymar ayağını atmış. Arkadaşlar normalde kaleci oynatırım, hile yaparım ama yapmayacağım. Her türlü gol yenir gibi geliyor ama yenmez. Buffon. Lewandowski indirdi. Neymar. Neymar'dan Ronaldo'nun koşusu var. Ama Van Dijk daha yakın. Çeş'ten Thiago Silva vurdu. Carvajal. Bir daha Thiago Silva. Bir faul daha mı? El mi var? Bir faul daha. Faulli bir maç. Buffon. Uzun oynadı. Lewandowski. Pogba. Hazard. Eden Hazard. Buffon. Ronaldo. Salah. Lewandowski. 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 Ah be. Ne seviniyorsun? <laughs> Iniesta ama bu sefer yakın oynayacağım. Iniesta çok yakın oynadığını ya. Jordi Alba, Dani Alves. Yani gerçekten Messi.
Messi, Iniesta. Ronaldo'ya gelmedi. Pique. Pique'den Muhammed Salah. Muhammed Salah'tan Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Verdi. Lewandowski niye kafa vuruyorsun? Lewandowski niye kafa vuruyorsun? Ayak varken niye kafa vuruyorsun ya? Bir daha çağıralım ama bu sefer uzun oynadık. Bir şey de yine yaramadı. Tamam. Yine bir işe yaramadı. Pogba. Pogba'dan Ovic, Sneijder. Yemeyelim golü. Arkadaşlar sürpriz bir içeriğimiz var. Onu demeyi unuttum maçın başında. Onu sonda söyleyeceğim. Bu içeriğin bir parçası o da. Iniesta ve ilk yarı bitti. Uzatmalar açıktı diye hatırlıyorum. Evet, açıkmış. Uzatmalarla devam ediyoruz. Lewandowski, Iniesta, Messi. Lewandowski alamadı. Bir de Messi, Ronaldo. Messi'yi değiştireceğim birazdan. Lewandowski, Ronaldo ve Messi'nin değişme zamanı. Draxler'i almayı düşünüyorum Messi değiştirip. Bir daha bakayım. Aynen. Hakkım zaten var. Draxler'i alayım. Bir de şöyle yapacağım. Şöyle. Evet. Batshuayi'yi aldım. Neymar'ı çıkardım. Devam edebiliriz. Oyuncularımız girdi. Marcelo, Iniesta, Draxler, Batshuayi, Batshuayi'den Muhammed Salah, Muhammed Salah, Salah açtı ortayı. Bir müdahale korner. Iniesta açtı ortayı. Bir kafa ve gol. Cristiano Ronaldo. 3-1. 3-1 oldu durum. Hazard, Rashford, Ovic, Iniesta. Iniesta'dan Lewandowski. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo çekti topu. Bıraktı Batshuayi. Vuramadı Batshuayi. Salah. Muhammed Salah. İkinci yarıda görüşmek üzere arkadaşlar.
4-1 üstünlüğümüz var. Sneijder, Torres, Pogba, Rashford, Hazard, Dani Alves, bir daha Pogba, Draxler, Lewandowski, Batshuayi'den Muhammed Salah. Muhammed Salah açtı ortayı Salah. Lewandowski olmadı. Ronaldo vuramadı. Sneijder, Thiago Silva, Draxler, Batshuayi, Muhammed Salah. Bir daha Batshuayi, bir daha Muhammed Salah. Batshuayi'ye gelmedi, kısa kaldı. Thiago Silva ve maç 4-1 bitti arkadaşlar. 4-1 kazandık. Hemen sürpriz içeriğimize gidiyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi sürpriz bir içeriğim vardı. Onu şöyle yapacağım. Hemen videoyu durdurup ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sürpriz içeriğimde karşınızdayım. Her maç sonunda ya ben kazanayım ya rakibim kazansın. Gözüm kapalı bir şekilde oyuncu seçeceğim ve o oyuncuyu takımıma alacağım. Ya da kaybedince o oyuncuyu takımımdan atacağım, rakip takıma vereceğim. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Ona kadar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 arkadaşlar durdum. Açtım gözümü. Van Dijk geldi arkadaşlar. Gözüm kapalıydı gerçekten. Bana kesinlikle güvenebilirsiniz. Gerçekten Van Dijk geldi. Ve Van Dijk'ı takımıma aldım. Yeni kadromda Van Dijk de olacak. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Van Dijk artık takımımda. Bu serinin devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol görüntülenmeyi istiyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.